Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft Pocket Edition'da nasıl skin yaparsınız onu göstereceğim. İlk öncelikle Google'a giriyoruz ve Minecraft skin yazıyoruz. Ve sonra sizin karşınıza Minecraft Skin Search Browse gelecek arkadaşlar. Ben önceden girmiş burada bir önceki video için. Ben çık hadi. Giriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle size skinler kendine gelsin. Hepsi Steve değil arkadaşlar. Hiçbir Steve değil hatta. Açılsınlar, göreceksiniz. Asura 2. Ve diyorsunuz. Değil mi? Evet arkadaşlar. Bu skin ters dönmüş bir skin. Onu almazsanız arkadaşlar korkuyorum. Ben şu ışıkları bir yakayım. Korkuyorum çünkü. Çok fazla korkuyorum. Skinlerin açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Ve skinler açılıyor. Anam o da ne? Herobrine skin'i. Lan. Oğlum valla bunu alıp çok güzel şaka olur lan bununla. Çok güzel şaka olur lan onunla. Bu da hacca giden bir abimiz. Gitsin, Allah kabul etsin namazını. Namaz kılacaksa Allah kabul etsin orada. Ne diyeyim, hacca giden skin yapmışlar. İmam skin yapmışlar. Lan olur mu? Bakın şimdi.
Başka açılmaz. Snowman var. Kardan adam var arkadaşlar orada. Burada nerede kardan adam var bilmiyorum. Snowman diyor çünkü tablet. Birisi kardan adam yapmış. Hadi açıl. Buldum.com. Çüş, 657 sayfa. Ne yaptınız siz? Açılsa, açılsa, açılsa. Heh. Açıldı arkadaşlar. Burada gene bir sakallı abimiz var. Kötü olmuş ama sakallar güzel değil ya skin. Biraz skinlere bakalım arkadaşlar. Siz de beğenin. Skinleri görün yani. Görün. Arkadaşlar skin düzenlerseniz bu sayfadan düzenleyin. Çünkü bu sayfa hakikaten yapıyor. Ben yaptım. Şimdi onun da videosunu görüyorum. Ay bak şurada Superman var. Ayı var burada. Burada bir tane ayı abimiz var. Ayı bir abimiz var burada. Güzel bir kostüm abim. Ay güzel bir o da. Ay bak Superman'in pelerinli bir şey de ha. Güzelmiş. Yani. Minecraft username. Yani Minecraft skinimiz. Buldum.com. Evde gebeş gebeş oturup. Lan! Ne yaptınız oğlum? Yok lan. Ne yaptınız lan? Lan! O da neydi öyle? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Sanki şey filmi çekeceğiz ama Minecraft. Kaldırın. Ne olur böyle skinleri kaldırın. Güzel değiller ya. Kim alıyor bunu ya? Tipine bak hele ya. Kim alıyor seni ya?
Bu skin'i kaldırın ya. Güzel değil ya. Tövbe estağfurullah. Sanki şey çekeceğiz. 5 5 otururken hatırladım. Buldum, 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 buldum. Şöyle baş şapkalı bir tane arıyorum yani. Yani şapkalı olması benim için daha iyi arkadaşlar. Şapkalı, şapkalı, şapkalı. Kez şif görecek. Açılsın bu skinlerde. Ay bak. Bu da güzel bir skin arkadaşlar. Şu tam. Dalton. Orada da fark ettiniz mi arkadaşlar? Dalton bir tane skin vardı. Gördüyseniz bana yorumlarda yazarsınız. Güzel bir skin buldum arkadaşlar yani. Ayıptır söylemesi, güzeldi. Çok adım yani onu orada. Buldum, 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 buldum. Evde gebeş gebeş oturur. Bunların YouTube'da sayfası da var hatta arkadaşlar. Evde gebeş gebeş otururken hatırladım. Arkadaşlar bu ürünü alıp, evet bak güzel bir arkadaş geldi bize. Şimdi arkadaşlar buradan Downloaded skin'e basıyorsunuz. Downloaded skin'e basıyorsunuz. Oo, araba güzel. İki. Arkadaşlar hep böyle bir araba görmek istedim ya. Böyle kaportadan silahlar falan çıkıyor ya. Müthiş lan. İndirme başladı diyor. Sonra arkadaşlar. Ve indirme bitti. Ve size şu JPNG verir. Onu şöyle silin. Ardından buradan galeriye girin. Evde gebeş gebeş otururken ve burada download diyor. Böyle bir resim gelecek karşınıza. Hiç kırılmayın. Sonra Minecraft'ımıza giriyoruz. Sen de geç şuraya.
Şunun üzerine gel. Oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Şimdi size ben bir skinimi göstereyim. Onun ardından yapacağımız skin'i göstereceğim. Tabii skinin yapılışını açık açık göstereceğim. Survival seriden bir tane açayım. Oha, 10 dakika oldu lan. Hemen göster şunu. Arkadaşlar şu anda bakın benim skinim bu. Şapkalı mapkalı da böyle. Göstereyim istiyorsanız şapkasını size. Anam. Gördüğünüz üzere şöyle şapkalı mapkalı da. Neyse. Şimdi oyundan Quit Light diyoruz. Burada bulunan çilingire tıklıyoruz. Ardından şu ikinci sıradakini tıklayıp Browse diyoruz. Browse dedik ve galeriden sadece bir kere seç diyoruz. Download basıp gördüğünüz üzere Steve diyoruz. Play diyoruz. Gene girelim Survival serimize. Ve gördüğünüz üzere. Ay gelme. Üzerime doğru geliyor bu. Şimdi bak. Evet arkadaşlar böyle yapabilir. Böyle çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz ama ben bunu sevmedim tabii ki de. Ben ama neden play dedim? Niye new dedim? Ben skin'i sevmediğim için tabii ki de. Hemen şuradan sadece bir kez seç diyeceğim. Steve diyeceğim. Ve görmüş olduğunuz üzere oyuna girdiğim an ve görmüş olduğunuz üzere. Ben bunu çok beğendim. Kalsın bende.
Arkadaşlar siz de bu şekilde yapıp skinlerinizi değiştirebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.